Merhaba sevgili dostlar, 4x4 dünyasını takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizler için çok keyifli projelere imza atmaya devam ediyoruz. İşte onlardan en yenisi küçük küçük offroad sürüşlerinizle ilgili pratik bilgiler içeren videolar hazırladık sizler için. İlk bölümümüzde offroad'a çıkmadan önce araçlarınızda ne tip hazırlıklar yapmanız gerektiği ve araçlarınızda bulundurmanız gereken ekipmanlarla ilgili bilgiler aktaracağız size. Tabii şimdi İlyas Sönmez'i tanımayan yok aslında ama tanımayanlar için kısaca anlatalım. Türkiye'nin en başarılı offroad pilotlarından bir tanesi. Sayısız şampiyonlukları var ama daha da önemlisi Türkiye'nin en iyi offroad aracı hazırlayan garajlarından biri İlfer Motorspor'un da aynı zamanda sahibi. Birlikte olduğumuz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için.
Her şeyden önce offroad'a çıkmaya, asfalttan dışarıya çıkmaya, ormana ya da farklı bir yere gitmeye karar verdiniz. Mutlaka ve mutlaka en az iki araç çıkmalısınız. Şunu unutmayın. Offroad'a çıkmak, denize çıkmak, ikisi de bir şeyler ters gittiği zaman ölümcül olabilir. Telefonunuz çekmez. Araçta bir yerde saplanırsınız. Yerinizi kimse bilmiyorsa kendinizi kurtaramazsınız. Muhtemelen orada başınıza da çok kötü şeyler gelebilir. İlk kural, offroad'a en az iki araç çıkılır ve araçlardan biri mutlaka vinç tertibatına sahip olmalıdır. Şimdi çok daha basic şeylerden bahsedelim. Aracımızın bazı noktalarında çok küçük kontroller yapmamız gerekiyor. Örneğin yakıt deposunun dolu olması gerekiyor. Tüm su depolarının dolu olması gerekiyor. Hatta yanınızda bir problem olabilir diye fazladan su bulundurmanız gerekiyor. Lastiklerinizin kontrolünü yapmış olmanız, lastiklerin hepsinin problemsiz durumda olduğundan emin olmanız gerekiyor. Yedek lastiğinizi kontrol etmeniz ve yedek lastiğinizi aracınızın altındaysa, ulaşılması zor bir yerdeyse çıkartıp bagaja ya da daha kolay ulaşabileceğiniz bir yere koymanız gerekiyor. Ayrıca yeni araçlarda çeki demiri çoğunlukla bir kapağın altına gizlidir. Bu kapağı da offroad'a çıkmadan önce açıp çeki demirini açıkta bırakacak şekilde hareket etmeniz gerekiyor.